Hepinize merhaba. Bugün yanımda iki tane tabiri caizse canavar var. Biri siyah mat Beats Studio, diğeri Space Gray Beats Solo iki Wireless. Bugün size daha önce Studio'nun incelemesini yapmış olduğum gibi Solo Wireless ikinin de incelemesini yapacağım. Umarım video hoşunuza gider. Daha önce bu kulaklığın kutu açılımını sizler için yapmıştım. Şimdi dilerseniz kulaklığın incelemesine geçelim. Kulaklık kablosuz bir kulaklık ancak kutusunda kablosuyla birlikte geliyor. Kablosu elimde görmüş olduğunuz kablo. Bunu buradan çıkartıp sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Burasında görmüş olduğunuz Space Gray renk Beats logosu. Şurasında mikrofonlu bir remote control, ses açıp azaltma ve konuşmayı başlatıp bitirme. Bu şekilde buraya takıyoruz. Diğer ucunu ise cihazımıza bağlıyoruz. Bu şekilde kabloyla bu iki cihazı bağlayabiliyoruz. Onun dışında Bluetooth'la bağlamak için buradaki tuşa basıyorum. Gördüğünüz üzere L E D lambalar yandı. Şarjını gösteren L E D lambalar burada. Burada bir micro U S B girişi var. Bunlara daha sonra değineceğim. Önce bir kulaklığımızı iPad'imize bağlayalım. Daha sonra buradaki giriş çıkışlara, ışıklara devam edeceğim. Bluetooth'u açmam gerekiyor. Bluetooth'a gittiğimde buradaki cihazları bana gösteriyor. Burada bu tuşa basılı tutuyoruz. iPad'de görmüş olduğunuz gibi Beats Solo Wireless çıktı. Şu anda cihaz bağlandı. Telifsiz birkaç müzik açmak istiyorum sizler için. Bir tane telifsiz müziği açtım şu anda. Kulaklığın sesini duyabiliyorsunuz. Birazcık dinleyin. Birazcık daha yakına getireceğim. Şimdi dilerseniz kulağıma takayım ve dışarı çıkardığı sese siz birazcık daha dikkat edin. Kulaklığın son seste dışarı verdiği sesi gördünüz. Şimdi kulaklığın diğer giriş çıkışlarına devam edelim. Burada daha demin gösterdiğim kablonun girişi var. Burada wireless yani Bluetooth'un bağlı olduğunu gösteren bir L E D lamba var. Burada micro U S B var. Bu giriş kulaklığımızın şarj olmasına yarıyor. Yani kablosuz özellikle kullandığımız için kulaklığın şarj olması gerekiyor. Şarjı on iki saat dayanıyor. Bu konuda oldukça iyi. Şu anda sadece iki kere şarj ettim ben kulaklığı. Daha sonra şurada ses açıp azaltma tuşları var. iPad'imden de takip ederseniz ses azalıp yükseliyor. Burada müziği durdurmak için bir buton, yani Bluetooth'u bağlamamız için gereken buton aynı zamanda müziği durdurup başlatmaya yarıyor. Kulaklık onun dışında bu şekilde. Size bu kulaklık hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz üzere şurada Bluetooth'un yanında küçük bir simge daha var. O simge ne işe yarıyor diye soracak olursanız burada o simgeyi widget olarak ekleyebiliyoruz. Ekledim şu anda. Gördüğünüz gibi şurada piller kısmını ekledim ben widget olarak. iPad'in şarjı ve kulaklığın şarjı olarak gözüküyor. Kulaklığın şu anda dört çizgi şarjı var. Normalde full olması için beş çizgi olması gerekiyor. Bu yüzde yetmiş şarja tekabül ediyor. Yani buradan da takip edebilirsin. Bir diğer konuya değinmek istiyorum. Kulaklığın kılıfı.
Bu kılıf Solo'ya göre oldukça dar ve kalitesiz diyebilirim. Solo ile ilgili karşılaştırma videosunda konuşmak istiyorum. Burada söyleyeceklerimi o videoya saklıyorum. E, fermuarı benziyor ancak malzeme kalitesi konusunda bence sınıfta kalmış. İçerisi sünger. Koruma olarak güzel bir koruma sağlayabilir. Ancak şimdi sizlere ben bunu yerleştirerek göstermek istiyorum. Sertçe bastırmanız gerekiyor bunun içine girmesi için. Bu şekilde kulaklığı kutusuna yerleştirebiliyorsunuz. Taşımak için ideal ancak kullanılabilirlik konusunda bence sınıfta kalmış. Burada kulaklığımızı şarj etmeye yarayan micro U S B kablosu var. Kutudan yalnızca bu kablo çıkıyor, adaptör çıkmıyor. Ancak siz bunu iPhone'unuzun, iPad'inizin ya da herhangi bir adaptörle, U S B girişli adaptörle şarj edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ben kulaklığımı iki kere şarj ettiğimde stüdyonun adaptörüyle prizden şarj ettim. Bilgisayarı tercih etmiyorum ben şarj konusunda. Şimdi isterseniz ben sesle ilgili yorumuma geleyim. Bu cihazda Adaptive Noise Cancelling özelliği bulunmuyor. Yani dışarıdaki gürültüyü engelleyecek bir özelliği yok. Ancak ses yalıtımı iyi denecek seviyede. Dışarı verdiği ses inanılmaz. Yani son ses müzik dinleyecekseniz kesinlikle yalnız olmalısınız. Çünkü yanınızdaki kişi oldukça rahatsız olacaktır bu konudan. O yüzden bu kulaklıkla müzik dinlerken son seste olmamasına dikkat edin. Evet, bugünkü incelemem de bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Şu yanda çıkacak kartlardan da Beats Studio kulaklığımın incelemesine ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.